Önce 3 yaşındaki Masal, 6 yaşındaki Muhammed'le birlikte anne Çiğdem Böcek, dün akşamsa baba Servet Böcek hayatını kaybetti. Tatil için geldikleri İstanbul bir ailenin sonu oldu.
Yoğun bakımda tedavi altında olan baba Servet Böcek de hayatını kaybetti. Onun ölümüyle birlikte 4 kişilik Böcek ailesinden geriye kimse kalmadı. Henüz nasıl zehirlendikleri belli olmasa da korkunç olay bir ailenin sonu oldu.
Almanya'dan gelen Böcek ailesi İstanbul Fatih'teki otele 9 Kasım'da giriş yaptı. 12 Kasım'da ise kusma ve mide bulantısı şikayetiyle hastaneye başvurdular. Ancak doktorların çabası onları kurtarmaya yetmedi. 3 yaşındaki Masal, 6 yaşındaki Muhammed ve anne Çiğdem Böcek hayatını kaybetti. Entübe edilen baba Servet Böcek'ten de acı haber geldi. Dün akşam saatlerinde verdiği yaşam mücadelesini kaybetti. Böcek ailesinin tatili ölümle noktalandı. Facianın sorumluları için geniş çaplı soruşturma başlatıldı ve 4 kişi nasıl zehirlendi, neden öldü sorularına yanıt aranıyor.
4 kişilik Böcek ailesi hayatını kaybetti ve ölümlerinin ardındaki sır perdesi henüz aralanmış değil. İlk etapta bir gıda zehirlenmesi ihtimali üzerinde duruldu. Ancak oteldeki diğer turistlerin de zehirlenmesi üzerine şu anda ilaçlama nedeniyle kimyasal zehirlenme ihtimali üzerinde duruluyor.
Gün boyu İstanbul'u gezen ve farklı yiyecekler tüketen ailenin attığı her adım incelendi. Gittiği restoranlar bir bir tespit edildi. Midyeci YD, lokumcu FT, kokoreççi EE ve kafe işletmecisi FMO gözaltına alındı. Adliyeye sevk edilen 4 kişi tutuklandı. Otelde benzer şikayetlerle 3 turistin de fenalaşması üzerine gözler otele çevrildi ve giriş katta böcek için ilaçlama yapıldığı tespit edildi.
Hamam böceği ve tahta kurusu nedeniyle 11 Kasım günü otelde ilaçlama yapıldı ve ilacın içerisinde bulunan zehirleyen alüminyum fosfit maddesinin ikinci katta kalan Böcek ailesinin odasına banyodaki havalandırma boşluğundan girerek aileyi zehirlediği düşünülüyor.
Yetki belgesi olmadığı ortaya çıkan ilaçlama firmasının sahibi, baba ve oğlu ilaçlamayı kendilerinin yapmadıklarını, çalışanlarını gönderdiklerini söyledi. Oteli ilaçlayan DC ise ifadesinde iki ayrı ilaç kullandım, havanın sızmaması için her yeri kapattım, sızmayı engellemeye çalıştım dedi. Böcek ailesini hastaneye götüren taksici Sercan Tanrıverdi ise o akşam 3 yaşındaki Masal'ın sürekli kustuğunu, annenin ise baygın bir halde olduğunu anlattı.
Küçük kız çocuğu Kusuyordu sürekli. Poşet verdim. Poşete kustu. Anne baygındı zaten. Kafasını sağ arka cama yaslamıştı. Hastaneye kadar yolun bir an önce bitmesini bekliyordu.
Çok yönlü olarak süren soruşturmada gözaltına alınan 11 şüpheliden 4'ü tutuklandı. 3'ü için ek gözaltı süresi alınan 7 şüphelinin emniyetteki işlemleri devam ediyor. Baba Servet Böcek'in de cenazesi ailesine teslim edildi. Eşiyle iki çocuğunun yanına defnedilmek üzere memleketleri Afyonkarahisar'a götürüldü ve şimdi gözler Adli Tıp Kurumu'ndan çıkacak raporda.
Otelden itibaren gezdikleri, yemek yedikleri yerlerle ilgili titiz bir soruşturma yapılıyor, devam ediyor. İlaçlamadan kaynaklanan bir şüphe var mıdır? Bu konuda gerekli araştırmalar yapılıyor. Adli tıpın incelemeleri neticesinde ortaya çıkacaktır bu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.